Şu sıralar kripto para dünyasında belki de çoğumuzun henüz tam olarak farkına varamadığı sessiz ama gerçekten devasa bir deprem oluyor. Wall Street'in en büyük oyuncuları oyunun kurallarını baştan aşağı değiştirecek bir bahse giriyorlar ve bu dev bahsin adı Ethereum. Bakın, bu sözler öyle sıradan birinden gelmiyor. Yıllarca Bitcoin maksimalisti olarak bilinen, yani Bitcoin'den başkası yalan diyen, diğer tüm kripto paraları şüpheyle yaklaşan bir yatırımcıdan geliyor. Peki bu kadar katı bir duruşu ne değiştirdi de onu Ethereum almaya yöneltti? İşte gördüğünüz bu kişisel U dönüşü aslında buzdağının sadece suyun üzerindeki o küçücük kısmı. Şimdi ekrandaki şu rakama bir bakar mısınız? Hayır hayır, yanlış görmüyorsunuz. Bu bir yazım hatası falan değil. Bir şirketin sadece beş günde elde ettiği hisse senedi getirisi. Bu artı yüzde üç bin. Peki böyle akıl almaz bir patlamayı ne tetiklemiş olabilir? Cevap tek bir kelime: Ethereum. Evet, neredeyse yüzde üç binlik akıl almaz yükselişin arkasında aslında tek bir hamle yatıyor. Çok ani ve gerçekten devasa bir bahis. Ve işin ilginç yanı, bu bahsi oynayan kişi öyle sıradan biri değil. Wall Street'in en güvendiği, en saygı duyduğu isimlerden biri. İşte o isim karşınızda. Tom Lee. Yani Wall Street'in adeta yaşayan efsanesi. Bir nevi kahini diyebiliriz. Hatta Bitcoin daha iki bin dolarken çıkıp bu altmış bin dolara gidecek diyen o ender analistlerden biri. Tom Lee şimdi Bitmain adında bir şirketin yönetimini ele geçirdi ve stratejiyi tamamen değiştirdi. Şirketin artık tek bir amacı var. Piyasadan bulabildiği kadar Ethereum toplamak. Tıpkı Michael Saylor'ın MicroStrategy ile Bitcoin için yaptığının birebir aynısı. İşte bu hamle, inanın bana, tüm piyasaya verilmiş devasa bir sinyal. Peki Tom Lee gibi bir deha Ethereum'da ne görüyor olabilir? Yani bu kadar büyük bir bahse girmesinin sebebi ne? İşte cevabı anlamak için önce bir şeyi netleştirmemiz lazım. Ethereum'u sadece bir para birimi olarak düşünmeyi bir kenara bırakmalıyız. Çünkü o bundan çok ama çok daha fazlası. Aralarındaki o temel farkı anlamanın belki de en güzel yolu şu benzetme. Düşünün ki Bitcoin dijital altın. Nadir, güvenli bir değer saklama aracı. Ama Ethereum işte o dijital bir petrol. Yani bütün bir dijital ekonomiye güç veren, onu çalıştıran yakıtın ta kendisi. Biri kasanızda duran bir külçe altın gibi. Diğeri ise üzerine koskoca şehirler inşa edebileceğiniz bir enerji kaynağı. Peki Ethereum'u bu dijital petrol yapan şey ne? İşte o sihirli teknoloji, akıllı sözleşmeler. Bunları şöyle düşünün. Kendi kendine işleyen, kendi kendine yürüten dijital anlaşmalar. Yani bir avukata, bir notere, bir bankaya hiç gerek kalmadan belirli şartların oluştuğu anda otomatik olarak çalışan kod satırları. Bu ne demek? Aracıların tamamen ortadan kalktığı, tamamen güvene dayalı yepyeni bir sistem demek.
Ve işin en güzel tarafı, bu akıllı sözleşmeler adeta birer dijital Lego parçası gibi. Geliştiriciler de bu Legoları alıp birleştirerek aklınıza hayalinize gelebilecek her şeyi inşa ediyorlar. Neler mi var? Mesela bankaların olmadığı finans uygulamaları, sanatçıların aracı olmadan doğrudan para kazandığı müzik platformları, hatta oyuncuların oyun içindeki eşyalara gerçekten sahip olduğu oyunlar. Şu anda binlerce, evet binlerce DeFi yani merkeziyetsiz finans uygulaması Ethereum'un üzerinde çalışıyor. Bu başlı başına devasa bir dijital ekonomi demek. Peki bu dijital petrol tam olarak nasıl çalışıyor? Nasıl yani? Yani şöyle bir hayal edelim. Ethereum'u devasa bir otoyol olarak düşünelim. Üzerinde çalışan o binlerce uygulama da bu otoyoldaki arabalar. Şimdi siz bu otoyolu her kullandığınızda, yani bir işlem yaptığınızda bir nevi geçiş ücreti ödemeniz gerekiyor. İşte bu ücrete kripto dünyasında gaz deniyor. Ve bu gaz ücretini ödeyebileceğiniz tek bir para birimi var: Ether. Mantık çok basit değil mi? Otoyol ne kadar kalabalıklaşırsa otoyolun kendi parası olan Ether'e olan ihtiyaç, yani talep de o kadar artıyor. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Tom Lee bu yolda tek başına yürümüyor. Hatta onun bir cesur hamlesi aslında çok daha büyük bir tsunami'nin sadece ilk dalgası diyebiliriz. Çünkü arkadan gelen çok daha büyük bir güç var. Wall Street. Evet, Wall Street tüm gücüyle, kurumlarıyla ve milyarlarca dolarıyla Ethereum'a geliyor. Şu oyuna yeni dahil olan isimlere bir bakar mısınız? Mesela BlackRock. Yani dünyanın en büyük varlık yöneticisi. Adamlar Ethereum üzerine kendi tokenize fonlarını başlattılar. Yani Fidelity finans dünyasının devlerinden müşterilerine artık Ethereum fonu sunuyor. Yetmedi mi? Silikon Vadisi efsanesi Peter Thiel'in fonu Founders Fund, kripto dünyasının en büyüklerinden Pantera Capital. Bakın bu isimler öyle kenardan bakın ne oluyor ya demiyorlar. Resmen ceplerindeki milyarlarca doları Ethereum'un geleceğine yatırıyorlar. Fakat tüm bunların ötesinde asıl oyunu değiştiren, bütün kapıları sonuna kadar açan bir gelişme var. Spot Ethereum E T F'leri. Tıpkı Bitcoin'de yaşadığımız gibi bu ne demek biliyor musunuz? Ethereum'un artık sadece teknoloji meraklıların, gençlerin ilgilendiği bir şey olmaktan çıkıp annenizin, babanızın, hatta dedenizin bile kolayca yatırım yapabileceği bir varlığa dönüşmesi demek. Bu gerçekten de oyunun kurallarını baştan yazan tarihi bir dönüm noktası. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Artık herhangi bir bankada ya da aracı kurumda hesabı olan herkes sanki bir hisse senedi alıyormuş gibi tek bir tıkla Ethereum alabilecek. O karmaşık kripto para borsalarıyla unutmamanız gereken o uzun dijital cüzdan şifreleri falan uğraşmaya son. İşte bu basitlik milyarlarca, hatta belki trilyonca dolarlık yeni bir paranın Ethereum'a akması demek.
İyi de bütün bu devler bu devasa sermayeyi neden Ethereum'a akıtıyor? Bu heyecanı körükleyen asıl büyük resim ne? İşte o vizyonun cevabı. Finansın geleceğini tamamen şekillendirme potansiyeline sahip trilyon dolarlık bir yakıt olanında saklı. Bu büyük vizyonun tam merkezinde stabil coinler. Yani bizim dilimizde sabit coinler yatıyor. Bunları en basit haliyle internetin dijital dolarları gibi düşünebiliriz. Yani değerleri her zaman ama her zaman birebir Amerikan dolarına sabitlenmiş durumda. Bitcoin gibi fiyatları bir aşağı bir yukarı oynamıyor. E bu da ne demek? Onları günlük alışverişte, para transferlerinde kullanmak için mükemmel bir araç haline getiriyor. Ve işte geldik zurnanın zırt dediği yere. Kilit nokta tam olarak burada. Dünya çapında her gün el değiştiren o milyarlarca dijital doların, yani stabil coin'in ezici bir çoğunluğunu hangi otoyolu kullanıyor dersiniz? Evet, doğru tahmin ettiniz. Ethereum otoyolunu. Aslında biz farkında bile değilken Ethereum küresel dijital dolar ekonomisinin bel kemiği, temel altyapısı haline gelmiş durumda. İşte Tom Lee'nin de Wall Street'in de o büyük bahsi tam olarak bunun üzerine kurulu. Bütün analizler, bütün öngörüler bu dijital dolar pazarının çok da uzak olmayan bir gelecekte iki trilyon dolarlık devasa bir büyüklüğe ulaşacağını gösteriyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu Ethereum'un üzerine ne kadar büyük, ne kadar inanılmaz bir ekonomi döneceğinin en somut kanıtı aslında. Bütün hikayelerin özeti bu basit denklemde saklı. Düşünün, iki trilyon dolarlık bir dijital dolar para piyasası demek, her saniye, evet her saniye milyonlarca işlem demek. Peki her bir işlem için ne gerekiyordu? Ethereum otoyolunda gaz ücreti ödemek. Ve bu ücretler hangi parayla ödeniyordu? Sadece ve sadece Ether'le. Sonuç ne peki? Ethereum'a yönelik sürekli durmak bilmeyen ve devasa bir talep. İşte Tom Lee'nin ve Wall Street'in o milyonlarca dolarlık bahsinin arkasındaki o basit ama bir o kadar da dahiyane mantık. Tam olarak bu. Bu halde bütün bu anlattıklarımızdan sonra geriye tek bir soru kalıyor. Eğer Ethereum gerçekten de küresel finansın yeni otoyolu, yani yeni dijital petrol olacaksa ve bütün dünya bu otoyolda araba sürmeye başlarsa o petrolün fiyatına ne olur? Sanırım bu sorunun cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler.